Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynuyoruz.
Der.
Kardeşim de var, Hamza.
E, iki kişilik mesela.
İki kişiyiz. Rastgeleye bastık arkadaşlar.
Rastgele. Arkadaşlar rastgele yaptık.
Evet arkadaşlar, bu çıktı. Oo, şimdi kardeşimizi inceleyeceğim.
Hmm.
Oo.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Ve ben kazandım maviler.
Ben ben
Beni tutanlar videoya like atsın. Hamza'yı, kardeşim Hamza'yı tutanlar abone olsun.
evet arkadaşlar. Şimdi fun fun.
Evet arkadaşlar, şimdi tenis oynuyoruz.
Hı.
Hemen bombayı kardeşimin tarafına gönder. Hamza alsana, vurmaya çalış.
Ama
Git. Git. Sağ sağ. Sağ sağ kuşlara. Git git. Hayır. Patlatmayacağım.
aldım alacağım aç.
Hayır. Hayır. Hayır, hayır, no, no. Hile, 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 hile.
Hı.
Ha.
Hı. Arkadaşlar yardım. Arkadaşlar yardım edin.
Tabii ki öleceksin. Ben kazandım. Ya reklam girdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yardım ya. Yusuf kazandı.
Arkadaşlar bir el oynayıp bırakacağız. Çok uzun sürmesini istemiyoruz. Maviler kazandı gene.
Arkadaşlar,
Kırmızı yüzüne domates atıyor. Maviler para dağıtıyor.
arkadaşlar, arkadaşlar ben ben kızgınım ya.
Arkadaşlar ben altın aldım hemen.
Arkadaşlar ben kızgın kızgın. Gel lan gel lan.
Arkadaşlar sarılar da elli para verdiği için sarı almaya çalışıyoruz.
Atsınlar.
Diğerleri on puan veriyor. O yüzden altın almaya çalışıyoruz.
Gel lan gel lan. Hı.
Bomba atmak yok.
Vay. Mu. Sen ne senin?
Sen görürsün şimdi. Hay. Benim kasabamda para kalmadı.
Tamam. Atma.
Maviler kazandı arkadaşlar.
Ya arkadaşlar.
Kardeşim sinirde sinir krizi geçiriyor.
Ya.
Ağlıyor ağlıyor kırmızı. Evet arkadaşlar, kırmızılar yeniliyor.
Şimdi gel lan. Şimdi gel lan. Allah sana.
Bu sefer savaş.
Hmm.
Oo, kardeşime bir hasar.
Hmm.
Kardeşimin kafasına. Çık.
Çık lan şuradan. Çık lan. Çık çık çık. Allah.
Arkadaşlar canım bitiyor, canım bitiyor, canım bitiyor.
Ama gel lan şuradan.
Gel gel.
Ben korkak tavuk.
Asla varsa şunlar kafayla zor yaşam.
Korkak. Kaçarsın işte böyle korkak tavuğu.
Yenildin ama.
Arkadaşlar.
Korkak diyorsun, yeniliyorsun.
Korkaksın, benden kaçıyorsun çünkü.
Ama yenildin. Ay reklam girdi.
Bıktım ya.
Yani Hamza oyun başlıyor.
Arkadaşlar bu sefer yeneceğim. Bu salağı. Bir de boş şey.
Arkadaşlar bununla en çoğu gitmemiz lazım. Senin kafanı kafanı kır. <gasps> Hayır ya.
Keşke onu çok sesleydim. Onu hep ses, tamam.
Ha. Hayır. Hayır. Yes.
Ya yanlış. Bir tane seçmişiz. Bu sendim, bu bendim. Unuttun mu?
Ya Hamza ama video çekmek için geri çıktık oyuna.
Ay Yusuf ya. Ben ne diyorum ki e, niye Yusuf kazandı?
Ya bir git, yeni kazanıyorum diye yer değiştirmek istiyorsun değil mi?
Bak dikenli oyna dikenli. Dik, diken, dikenli yerde dikenli. Boyun, boyun bitince e, de, değişik.
Yani.
Boyun bitince.
Ah yine bu çıktı. Sana ne oluyor?
Ondan sonra
Ben zincirimi sana batırırım olursun. Ya ilk defa kardeşim kazandı ya.
arkadaşlar kazandım.
Ben demiştim arkadaşlar.
Ama artık kazanamayacaksın. Ben bunda daha iyiyim.
Ben de aynı bunu.
As
Allah sen.
Ay.
Ha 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 ha.
Asla Allah asla işim. Ta kafayla zor yaşanlar tak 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 tak. Kim var?
Tak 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 yapacağım, tak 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 yapacağım.
Aa, şu anda kutuplardayım. Tok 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 tok.
Tak yapacağım, tak tak. Ben hareket yapmıyorum.
Gelsene buraya. Gelsene buraya.
<laughs> Ha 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 ha. Lan ha.
Dayıcım girsene gole.
<laughs> Ben kazanıyorum ha. Yavaş yavaş ben kazandım.
Hop.
Benim sesim niye çoğalmıyor?
E çünkü gol yiyorsun.
Benimkimde niye yazı çıkmıyor? He?
Gol yiyorsun.
Yazı yazı.
Bilmiyorum. Bak. Ben kazandım.
Arkadaşlar reklam girdi.
Reklam girdi.
Ya yapamıyor ya.
Ispanak.
Çok kolay. Bu bebe yapamıyor bebe.
Arkadaşlar en sevdiğiniz yemek ne? Yorumlara yazın lütfen.
Evet arkadaşlar. Oo.
Aa, balık tutmaca. Ahtapot geliyor Hamza, atma.
Bu ne yapıyor Support?
En sevdiğim elektrik çarptırıyor arkadaşlar. Oltamıza ve balıkları geri bırakıyoruz. Göstereyim hemen size. Bakın böyle oluyor arkadaşlar.
Demek ki dö- dönmüyor.
Bak.
Ee, hı. Ya canım. Ama belki ya. Ya benim kimle gelmiyor ki. Yamuk gitti benimkimle.
Tam bir daha var.
Benimkimle yamuk gitti ama.
Yes arkadaşlar. Biz kazandık. Ve burada videonun sonuna geliyoruz ya.
Hayır ya, ben bir daha seninle oynamıyorum.
Şu paramızı alalım.
Ben, ben seninle oynamıyorum ki. Bu sefer ben, ben, ben bir oynayacağım.
Ben bir de oynayacağım.
Reklam arkadaşlar. Neyse biz kapanış yapalım.
Anne ben, ben de
İkinci partını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
ben bir de oynayacağım. Anne. Anne ben bir de oynayacağım. Ben, ben.
Görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz de bakın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.